Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bıldırcınlarımızın yedinci günü. Tam bir haftalık oldular. Allah'ın izniyle bu sistemden sonra hiç fire yok. Keyifleri yerinde. Şu an yatıyorlar. Bugün arkadaşlar derecemizi üç derece aşağı alacağız. Şöyle termostatımızdan otuz üçtü. otuz üçü şöyle otuza alacağız. En düşük sıcaklık otuz derece yaptık. otuz altıyı da otuz üçe alacağız. Evet arkadaşlar, cihazımız kapandı. Şu anda görüldüğü üzere şöyle göstereyim. Çabuk soğusun diye üzerini açalım. Üzerini açtığım için derece hızla düşüyor. Sıcaklık kayboluyor. Şu an otuz dereceye kadar bekleyeceğiz. otuz derece olduğunda ısıtıcımız devreye girecek arkadaşlar. Şöyle bekliyorum. Bıldırcınlar hareket ediyorlar baya. Çok hareketliler. Kaçırsak yakalayamayacağız evin içinde. O kadar hızlılar. Şöyle derecemiz. Şimdi bir haftada bu sıcaklıkta bakacağız. Bir hafta sonra yeniden üç derece daha düşüreceğiz. Hayvanlarımız normal ısıya alışmaları için kademe kademe sıcaklığı düşürüyoruz. Şimdi ampuller sıcak olduğu için şimdi otuz derece az kaldı. Tabii şey olduğundan <laughs> artık geç düşüyor. İçerisi sıcak olduğundan. Şöyle az koyayım, kolum ağrıdı. Evet. Derece yavaş yavaş. Şöyle biraz daha kaldırayım. Bir an önce soğusun.
Evet, şu an devreye girecek. Evet, gördüğünüz üzere ısıtıcımız devreye girdi. Bıldırcın yavrularımız şu şekilde havalandırma deliğinden bakalım. Görüyorsunuz bıldırcınları gayet sağlıklılar. Besleniyorlar. Bir haftada bu sıcaklıkta bakacağız. Bir hafta sonra büyük ana kucağına geçireceğiz. Onda da yirmi yediye otuz yapacağız artık. Isımız bu şekilde. Şu an bıldırcınlarımız ışığı görünce eşelenmeye başladılar. <clears throat> Maşallah kanatları belli oluyor yavaş yavaş. Görüldüğü gibi. Kırmızı pancar verdik, doğal antibiyotik beslesinler diye. Etlik civciv yemiyle beraber. İştahları yerinde, gayet güzel yiyorlar. Bu şekilde bir haftalık sürecimiz geçti. Bundan sonra arkadaşlar videoyu hafta hafta atacağım. Günlük değil. Bu şekilde verim güzel oluyor. Bıldırcın yetiştirmeyi düşünecek arkadaşlara. Şu an derecemiz otuz üçe geldi, kapandı. Evet. Bu şekilde Allah'a emanet, görüşmek üzere.